Teşekkür ederiz.
O zaman unut gitsin. <laughs> Hadi mısırı bul bakalım.
Bilir misin New York'ta başka ne derler?
Ne? Bu cesaretimi oldukça kırdı.
Selam. Saman mı? Mısır koçanları mı? Saman festivali mi? 6 aylık planımı kullanıyorsun değil mi? Sanırım artık onu saçma bulmuyorsun Zack.
Hayır, buluyorum.
6 aylık planımı yırttın mı? Ama ben onu İtalyan derisiyle bağlamıştım. Ve aşkla.
Neden kızıyorsun? Burada kurban benim. Sen de aptal planın yaratıcısı.
Çünkü o Bailey için özel yapılmıştı, tamam mı? <clears throat> Başkasını da kullanamazsın. İşe yaramaz. Her kız farklıdır.
Bunu ön sözle belirtseydin iyi olurdu.
Belirtmiştim ama sen okumaya zahmet etmemişsin. Bak, eğer Maya'nın erkek arkadaşı olmak istiyorsan neden önce arkadaş olmaktan başlamıyorsun?
Sıkıcı. Ayrıca çok çalışma gerektiriyor.
Evet öyle ama hayatta aşkı böyle bulursun. Kalbini sadece oh yerinden söküp bir peynir tekeri gibi Eyfel Kulesi'ne çarpabilir.
Tamam. Eğer arkadaş olmayı denersem onu ne zaman öpebilirim?
6. ayda.
6. ayda mı? 6 ay Maya ile bir şey yapmadan nasıl duracağım?
Al. Ne zaman onun güzel olduğunu düşünsen, dediklerinden etkilensen küçük bir şaplak at yeter.
Ha, pekala. Kansız olanından yok mu bunun?
Lütfen Dante benimle kalsın. Garibanı annesiz bırakmayın.
Keşke yardımcı olabilsem ama görmezlikten gelemem. Sakın söyleme. Yolcular gemi yolculuğu için çok para ödüyor ve seni bedava bindiremem, değil mi?
Tamam, belki de kendi paramı kazanırım. Gemide şarkı söylerim ha. Ne dersin dostum?
İşte benim oğlum. Bir melek gibi şarkı söylüyor. <laughs> Onu dinlemek bana 32 saatlik yorucu çalışmamı unutturuyor. <laughs>
Ne diyorsunuz Bay Mosby? Kalabilir miyim?
Aslında animasyon ekibimizde bir eksik var. Bıçak göstericilerimiz kaza geçirdi.
Biliyor musunuz, bence büyük finalde sağ elini kullanması onun yararınaydı.
Aha. Bak, gemide ailenin izni olmadan çalışamazsın.
Neden babamı arayıp onunla bu konuyu konuşmuyorsunuz? İşte numarası.
Hah, pekala. Sanırım onu arayabilirim.
<laughs> Evet.
Babanın buna izin vereceğini mi düşünüyorsun?
Öyle düşünüyorum. Aa, şimdi unutma. Senin adın Reggie.
Maya, seninle biraz konuşabilir miyim?
Değişir. Mısır püskülüyle mi vuracaksın yoksa gerçek mısırla mı?
Hiçbiriyle. Bunun için özür dilerim. Tamam. Bak, kabul ediyorum, geçmişimde biraz çapkındım. Belki de en iyi çapkınlardandım. <clears throat> Ama artık bitti.
Gerçekten mi?
Gerçekten.
Yani sadece arkadaşım olmak mı istiyorsun?
Tabii ki. Neden olmasın? Spor odasına gidip Sox Yankees maçını seyretmeye ne dersin?
Tamam. Ama bir şey yapmayı denersen tek saldıran Red Sox'lar olmayacak.
Bu konuda sorun yok. Aa, ah.
İşte. Aynı eskisi gibi.
Cody, Maya bana bir şans daha verdi. Haklıymışsın. Kızları tanıma planının işe yarayacağı kimin aklına gelirdi?
Benim. Bu yüzden o planı yazdım.
Evet, konusu açılmışken bana devamı lazım.
Ah, hayır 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 hayır.
Sağ ol kardeşim.
Aa!